Alüminyum ve P V C Aksesuar Şirketi Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Değişmen ile yaptığımız röportajımız sizlerle.
Şu anki durağımızda alüminyum sektöründe bizlere birçok çeşit ürün üreten firma sahibi Mehmet Bey ile birlikteyiz. Hemen öncelikle kendilerini tanıyacağız. Ardından bu alanda vermiş oldukları hizmetleri hakkında konuşacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz programımıza. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Değişmen, bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumluyum.
Firmanızın kuruluş hikayesini ve sizin bu sektöre dahil olma hikayenizi dinleyelim mi sizlerden?
Ee, daha önce birçok firmada yöneticilik, C E O'luk ve, e, müdürlükler yaptım. Daha sonra sektördeki bazı eksikliklerden dolayı üç ortakla anonim şirketini kurduk. Bir ortağımız Hüseyin Baba Beyefendi ve ben birleşerek, e, bu şekilde bir firma kurduk.
Çok güzel. Alüminyum adı altında da hizmetlerinizi vermeye devam ediyorsunuz. Bugün sizin fuar alanınıza konuk olduk. Fuarda şu anda hizmet veriyorsunuz. Fuara hazırlanırken hangi ürünlerinizi ön plana çıkarttınız? Nelere dikkat ettiniz?
Şimdi ortağımız sektördeki birçok firmaya binlerce çeşit ürün veriyor. Kalıpları kendine ait, tasarımların birçoğu kendine ait. Biz sadece fuara, e, sineklik grubu ve cam balkon perde grubuyla bir de yapı kimyasalları grubuyla girmeyi uygun bulduk. E, daha binlerce ürünümüz var. Onları zaten sektörden çoğu insan biliyor.
Şimdi binlerce ürünümüz var dedik ama birkaç tanesine en azından değinelim istiyorum. Genelde hangi ürünler var?
Sineklik profilleri, cam balkon profilleri, cam balkonlar, e, kış bahçesi tente, giyotin ve birçok özel ürünleri fabrikamız üretebiliyor. Kalıplarıyla alüminyum çekebiliyor.
Şimdi aslında sizin avantajınız aynı zamanda e, sattığınız ürünleri kendiniz üretiyor olmanız. Üretim aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz?
Üretim aşamasında öncelikle yurt dışı için ve yurt içi için kaliteli ürünler yapmaya çalışıyoruz. E, boya kalitelerinin iyi olmasına dikkat ediyoruz ve müşterilerimizin kendi verdikleri kalıplardan ürünlerin çok düzgün çıkmasına dikkat ediyoruz. Ve çevreye çok fazla zararlı ürünler yapmamaya gayret ediyoruz. Yapılan alüminyumların birçoğu zaten geri dönüşümle bize gelip tekrar biz alüminyum olarak üretiyoruz. Çevreye de katkıda bulunuyoruz bu şekilde.
Çok güzel bir noktaya değindiniz aslında.
Evet.
Ürünlerinizin de geri dönüşüme katkı e, yapıyor olması çok güzel bir durum.
Evet.
Genelde müşteri portföyünüzü kimler oluşturuyor? Nerelere gönderim sağlıyorsunuz?
Genelde müşteri portföyümüz küçük bir firmadan başlayıp çok büyük montanlı firmalara kadar bayiliklerimiz ve distribütörlüklerimiz var. Türkiye'nin her ilinde bayiliğimiz var. Bizde küçük veya büyük bayi ayrımı olmaz. Küçük sermaye ile düşük sermaye ile bu işi yapabilirler. Biz onlara işi öğretiriz, tekniğini öğretiriz, malzemelerini veririz. Yurt içine nasıl, yurt dışına nasıl ihracat yapacakları konusunda bilgiler de vererek ürünlerini satabilirler.
Ee, evet.
Şimdi yurt dışına da gönderim sağlıyorsunuz. Genelde hangi ülkelere gönderim sağlıyorsunuz?
Özellikle Avrupa ülkelerinde çok iyiyiz. Balkan ülkelerinde ve Özbekistan, Türkmenistan gibi ülkelerde ve Arap ülkelerinde çok aktifiz.
Son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Son sözlerinizi de alalım sizden.
Ee, kendilerine inansınlar. Biz küçük büyük firma ayrımı yapmıyoruz. Bu işin geleceği var. Ee, daha bizim tahminlerimize göre daha yüzde yirmi beş kapasiteyle Türkiye'de bu işler oluyor. Yurt dışında ise yüzde beş bile değiliz. Daha önü açık bir sektör. Sadece doğru firma ve doğru insanlarla tanıştıkları zaman daha hızlı yol alırlar.
Verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli izleyenlerimiz, Mehmet Bey ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Farklı konu ve konukları sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.